Bu gördüğünüz pamuk siyah mı beyaz mı hiç kimse bilemiyormuş.
Benim kuşum benim.
Şu gördüğünüz yastıklarına, yastıklara bakın.
Benim kuşum.
İnsanların eline bakın. Mor şey bile artık sarı ojeye dönüşüyor. Saçlara bakın, saçlara beyaz gibi gözüküyor şu saçlara. Gözlere bakın.
Yaşlandım mı ben? Niye beyazım? Kuşum niye siyah? Niye renkli? Niye eldiven gibi saçı var?
Şimdi göreceğiniz üzere scooterlar bile çok değişik. Artık bu scooterlar mavi iken ise sarıya dönüşüyor. Şu gördüğünüz sarı şey artık maviye dönüştü. Şu gördüğünüz. Şimdi çevreye bakın. Bakın. Sanki teknoloji dünyayı yönetiyor. Havaya bakın. Hava gıp.
Teknolojiyle alakası yok. İnsanlar parfüm sıktı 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 etraf parfüm oldu.
Ve de teknolojiyle de alakası var bunların. Görmüyor musun? Her şey teknolojiyle de var. Gör...
Diyor her şey parfümden ibaret. Parfümü sıkıyorlar sıkıyorlar etrafta dolaşıyorlar. Etrafa da kolonya falan döküyorlar. Ee, olacağı buydu.
Ve de
Renkler değişti.
ve de insanlar teknolojiyi çok iyi kullanmadığından oldu bunlar da.
İnternet faturasını ödemezsen tabii ki kullanmamış olursun.
O yüzden
Senin faturanı kesiyor o da. İnternetini kesiyor. Sen de ağlıyor ağlıyor. Etrafta gezinince renkler değişiyor tabii ki.
şu görünmüyor musunuz? Yeri bembeyaz. Sanki sis bulutu varmış gibi.
Şunu göster. Bakın neler oldu. Birazdan A iki haberde. <laughs>
Şöyle şu gördüğünüz kırmızı şey yeşil olmuş. Görmüyor musunuz?
Sarısı.
Kırmızı mavi olmuş. Buradaki kırmızı şeyler mavi olmuş. Benim tırnaklarım da sapsarı limon rengi gibi olmuş. Şu terliklere bakın ya. Görmüyor musunuz? Sapsarı. Şu an giyiyorum. Ayakları... Dur dur çek. Ayaklarımıza bakar mısınız?
Ya asıl şu tipe bakar mısınız beyaz saçıyla?
Alabilir miyim?
Benim tipime bakın.
Şöyle görmüyor musunuz? Asker kıyafeti giymiş gözü gibi gözüküyor ama asla onu giy onu giymemiş. Şu gördüğünüz arabayı görüyor musunuz? Siyah gibi ama beyaz aslında rengi.